Sayfa cevaplarını YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci sınıf Hayat Bilgisi Ardıç Yayınları Atatürk'ün Hayatı Metni Cevapları sayfa yüz elli bir, yüz elli iki ve yüz elli üçü işleyeceğiz. Atatürk'ün Hayatı Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları yüz elli bir sayfa cevabı. Soru: Ülkemizin kurucusu kimdir? Bildiklerinizi söyleyiniz. Cevap: Cumhuriyette yani ülkemizin kurucusu Paşam Mustafa Kemal Atatürk'tür. yüz elli iki sayfa cevabı. Soru: Atatürk'ün hayatıyla ilgili bildiklerinizi yazınız. Cevap: Atatürk'ün hayatıyla ilgili bildiklerim Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkemizin kurucusu olduğu ve annesinin Zübeyde Hanım, babası ise Ali Rıza Bey'dir. Soru: Verilen alanda Mustafa Kemal Atatürk'ün görsellerinden oluşan bir albüm hazırlayınız. Albümünüzden bu resimden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretimine geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.